Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Konuşmamızda böyle bir şey yaptım. Öncelikle söylüyorum arkadaşlar, bundan sonra kanala şarkı atabilirim. Bunu söylüyorum. Abone olun. Videoyu beğenin, like atın. Hiç yorum yazmıyorsunuz, yorum yapın. Abonemiz çok az. Bu nedenle birazcık abone olun. Arkadaşlar, herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar, abone olun. Abone çok önemlidir. Daha şu anda kanalımızın 10 abonesi var. Arkadaşlar, bu arada söylüyorum. 1000 aboneye özel çarımı bırakacağım. 1000 abonem olsun, çarımı bırakacağım. Clash of Clans çarımı. Artık Clash of Clans çekmeyeceğim. Clash of Clans çarımı bırakacağım ve GTA 5 çekeceğim arkadaşlar. Ondan yapabilirim GTA 5'te 1000 abonem olsun. Yeter ki. Arkadaşlar, abone olun diyorum. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Tekrar tekrar kutluyorum. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu arada şarkı videoları da atabilirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.